Örgü Benim Hayatımdan hepinize merhabalar. Bu videomda sizler için kedili örgü kalemlik yapımını göstereceğim. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler 3 numara 6, siyah düğme, 2 tane siyah düğme, makas, toplu iğneler, gördüğünüz gibi turuncu renkli yün ipimiz, koyu kahverengi ipimiz, beyaz ve gördüğünüz mavi ip ihtiyacımız var. Daha sonra tekrar turuncu renk ve siyah renkli ipliğe ihtiyacımız var. İğne ihtiyacımız var bunun için. Öncelikle gördüğünüz gibi turuncu renkli ipimizle örmeye başlıyorum. Bunun için bir tane kalem alacağım uzunluğunu ölçmemiz için ve başlıyorum. Gördüğünüz gibi ben 35 tane zincir çektim. Daha sonra ipimizi öne alıyorum ve ilk yuvamıza gördüğünüz gibi tekli trabzan yaptım. Tekrar ipimi öne aldım ve tüm yuvalarımıza tekli trabzanlar yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Şimdi ise arkadaşlar sonuncu yuvamız kaldı ve bir tane zincir çekip sonuncu yuvamıza gördüğünüz gibi sabitliyorum. Örgümüz bu şekilde alındı. Şimdi ise örgümüzün diğer üst tarafını öreceğim. Bunun için tekrar ipimizi öne alıyorum ve ilk yuvamıza tekli trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi tekrar ipimi öne aldım ve tüm yuvalarımıza tekli trabzanlar yapıyorum.
Bu şekilde sıra sonuna kadar öreceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıra sonuna kadar tekli trabzanlar şeklinde ördüm. Şimdi ise tekrar bir tane zincir çekip sonuncu yuvamıza sabitliyorum. Gördüğünüz gibi bir tane zincir çektim ve yan yuvamıza tekli trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi öne aldım ve yan yuvamıza tekli trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi hiç artırmadan birkaç sıra bu şekilde tekli trabzanlar şeklinde örgümüzü devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 16 sıra tekli trabzanlar şeklinde hiç artırmadan her yuvaya bir tane tekli trabzan şeklinde kalemliğimizi ördüm. Gördüğünüz gibi bir tane göz yaptım buraya. Kedimizin gözünü yaptım. Şimdi gözü nasıl yaptığımı sizlere gösteriyorum. Bunun için beyaz ipe ihtiyacımız var. Öncelikle sihirli halka yapıyorum. Daha sonra sihirli halkamızın içine 7 tane sık iğne yapıyorum. İpimizi çekiyorum ve başladığım yere sabitliyorum. 2 tane zincir çekiyorum. İpimizi öne aldım. Yan yuvaya ikili trabzan yaptım. Tekrar aynı yuvaya ikili trabzan yapıyorum. Her yuvaya 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde kedimizin gözü hazır olacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kedimizin gözünü ördüm. Şimdi burada siyah düğmemiz var. Bunu bu şekilde üzerine koyup iğne iplik yardımıyla buraya sabitleyeceğim.
Şimdi ise arkadaşlar kedimizin ağız ve burun kısmını yapacağım. Bunun için gördüğünüz gibi siyah ipliğe, iğne ipliğe ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi bu şekilde önce üçgen çiziyorum. Daha sonra üçgenimizin içine siyah ipimizle dolduruyorum. Şimdi ise arkadaşlar kedimizin ağız kısmını yapıyorum.
Gördüğünüz gibi kedimizin de ağız kısmı bu şekilde yapıldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kedimizi kulak yaptım. Şimdi bu kulağı nasıl yaptığımı sizlere gösteriyorum. Bunun için ilk önce sihirli halka yapıyorum. Daha sonra sihirli halkamızın içine 7 tane sık iğne yapıyorum. İpimizi bu şekilde çekiyorum ve başladığım yere sabitliyorum. 2 tane zincir çektim ve tüm yuvalarımıza bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi ise arkadaşlar ikinci sırada tekrar 2 tane zincir çektim. Yan yuvaya 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ipimizi ön aldım. Yan yuvaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir yuvaya bir tane ikili trabzan, bir yuvaya ise 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Artırma yapıyorum. İkinci sıramızda tekrar bir tane ikili trabzan, tekrar 2 tane ikili trabzan aynı yuvaya yapıyorum. Bu şekilde kedimizin kulağı hazır olacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kulağımız hazır oldu. Şimdi ise bunu buraya bu şekilde sabitliyorum. Şimdi ise arkadaşlar kedimizin kuyruk kısmını yapacağım. Bunun için tekrar sihirli halka oluşturuyorum. Ve sihirli halkamızın içine 7 tane sık iğne yapıyorum.
İpimizi çekiyorum. Başladığım yere sabitliyorum. Bir tane zincir çektim. Yan yuvaya iki tane sık iğne yaptım. Diğer yan yuvaya bir tane sık iğne. Tekrar bir yuvaya iki tane sık iğne. Bir tane sık iğne. Bir yuvaya iki tane sık iğne. Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi ise başladığım yere sabitliyorum. Tekrar bir tane zincir çektim. Şimdi ise tüm yuvalarımıza bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar bir tane zincir çektim ve tüm yuvalarımıza artırmadan, eksiltmeden her yuvaya bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi ise arkadaşlar kesme işlemi yapacağım bu sırada. Bir tane zincir çektim. Yan yuvaya sık iğne yaptım. Gördüğünüz bu yuvayı örmeden diğer yuvaya atlayıp sık iğne yapıyorum. Bir tane yuvayı kesmiş olduk burada. Tekrar bir tane sık iğne yaptım. Tekrar bir yuvaya atlayıp diğer yuvaya sık iğne yapıyorum. Tekrar bir tane sık iğne yaptım. Bu yuvayı örmeden diğer yuvaya atlayıp bir tane kesme işlemi yaptım. Şimdi ise arkadaşlar her yuvaya bir tane sık iğne şeklinde örerek kedimizin kuyruk kısmını tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kedimizin kuyruğunu buraya sabitledim. Şimdi ise kedimiz için fiyonk yapacağım. Bunun için 8 tane zincir çekiyorum. Şimdi ise tekrar 3 tane zincir çekiyorum. İpimizi öne aldım. 2 kere doluyorum ve ilk yuvamıza üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar 2 kere doluyorum ve tüm yuvalarımıza üçlü trabzanlar yapıyorum.
Şimdi ise arkadaşlar gördüğünüz gibi ipimizi fiyonkumuzun ortasından bu şekilde birkaç kere doluyorum. Arka tarafından düğüm atıyorum. Bu şekilde kedimizin fiyonku hazır ve buraya sabitleyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fiyonkunu da diktik kedimizin buraya. Şimdi gördüğünüz gibi fermuara ihtiyacımız var. Başta ihtiyaç duyduğumuz malzemeler kısmını da söylemeyi unutmuşum. Ben farklı renk fermuar kullandım. Şimdi kalemliğimizi sabitleyeceğiz bunda. Öncelikle toplu iğnelerimizin yardımıyla buraya tutturuyorum. Daha sonra iğne iplik yardımıyla buraya sabitleyeceğim. Bu şekilde iğne ve iplik yardımıyla fermuarımızı buraya dikiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalemliğimi bu şekilde fermuarımı da diktim. Şimdi içine rahatlıkla kalemlerimizi koyabiliriz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kedili kalemliğim hazır oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.